Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Zil tuşunu aktif duruma getirirseniz yayınlayacağım videolardan ilk kez sizlerin haberi olacaktır. Bugünkü video çalışmamda sizlere çok güzel, harika bir lif yapımı anlatacağım. Lifimin tasarımı bana ait. İsmi de Yıldız Yağmuru. Lifim için iki tane ipe ihtiyacımız var. Bir tane beyaz ip, bir tane de ana rengimiz olan mavi renkte olan iki tane ip kullanacağız. Mavi ipim Pollyanna kristal, beyaz ipim de Canan kristal. Tığım da 4 numara 1.60 milimetre bir tığla öreceğim. Sizin elinize uygun tığ hangisi ise onunla örebilirsiniz. Siz de benimle örmek istiyorsanız bu güzel lifi malzemelerinizi hazırlayın. Hep birlikte örmeye başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Yıldız Yağmuru lif modelime zincir çekerek başlıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. İlk zincirimin içine birleştirerek halka yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzatarak halkanın içerisine girip 3 defa dolgu yapıyorum. Tığıma doluyorum. Alttan tutarak ilmeğimi tutup doldurduğum dolguların içinden geçirerek kapatıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Zincire batarak fıstığın zincirine 3 defa daha doluyorum. Tekrar ilmeğimi kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi uzatarak fıstığın zincirine batıyorum. 1 2 3. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde 22 tane fıstık yaparak gelelim. 22 tane fıstığımı yaptım. İpimi uzatıyorum. Zincirimin içine 3 defa tığımı doldurarak bir fıstık yaptım. Yandaki zincire batarak 1 2 üçlü fıstık yaptım. Tekrar yandaki zincire batarak 1 2 üçlü fıstık yaptım. Bu üçünü birden topluyorum.
Buradaki ipime batarak şöyle ikisini bir ilmeğimi kapatıp bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde oldu. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3 tane doladım tığıma. Yandaki fıstığa batıyorum. 1, 2, 3. Yandakine geçiyorum. 1, 2, 3. Bu 3 fıstığımı birden toplayarak kapatıyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde 22 tane fıstığımızı yaparak sıramızı tamamlayalım. 22 tane fıstığımı doldurdum arkadaşlar. Burada köşe dönüşü yaptığımız için fıstığımız 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 fıstığa düştü. Bize de 21 fıstık lazım zaten. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Şu ilk fıstığımızı da bir sıra sayarak üçüncü sırama dönüyorum. İpimi uzatarak üçlü dolgu yapıyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar ipimi uzatarak üçlü dolgu yapıyorum. Dibindeki zincire batarak 3 dolgu da buraya yapıyorum. Yana geçerek 3 dolgu da buraya yapıyorum. 3 tane fıstığımın üçünü birden toplayarak kapatıyorum. Bir tane başta mavi rengimiz olacak. Mavi fıstığımız. Şimdi ikinci rengimize geçelim. İkinci rengimiz de beyazdı. Hemen beyaz ipimi alarak şuraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Alt ipliğimi çekerek tutuyorum şöyle. Yıldızın zincirine batarak 3 dolgu yapıyorum. Hemen şuraya dibine batarak 3 dolgu daha yapıyorum. Yana geçerek ipimi de, mavi ipimi de arada yürütüyorum. Yürüteceğiz ipimizi. Kesme yok. 3 fıstık da buraya dolduruyorum. 3 dolgu. 3 fıstığımı birden çekerek kapatıyorum. Bir tane yıldızımız oldu. Şöyle yarım yıldız. Şimdi bundan sonra mavi ipime geçiyorum. İpimi öne alarak çekiyorum şunu. Bir tane zincirimi çekip sıkılaştırıyorum. Bir de mavili fıstık yapacağız şimdi.
Beyaz ipimizi de arada yürütüyoruz. 2, 3 tane doldurdum. Üçlü fıstığımın üçünü birden ilmeğimi aradan çekerek kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bu sıramızı 3 tane mavi fıstık yapacağız. Bir tane beyaz fıstık, 3 tane mavi fıstık, bir tane beyaz fıstık yaparak sıra sonunda 3 mavi fıstığımız kalıncaya kadar bu sıramızı 5 tane beyaz yıldızımız oluncaya kadar, beyaz fıstık, yıldız ya da ne derseniz oluncaya kadar örelim. Sıra sonumuzda 3 tane mavi fıstığımız kalacak. 3. sıramızı bu şekilde tamamlayalım. 3. sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane beyaz yıldızım oldu. 2 tane mavi fıstık ördüm. Şimdi burada beyaz ipimizi bir üst sıraya nasıl alırız onu göstereceğim. Fıstığımı doldurdum, kapattım. Beyaz ipimi tığımın arasına, ipimle tığımın arasına alarak şöyle bir tane zincirimi çekiyorum. Bakın ipimiz üst sıraya geçmiş oldu. Şimdi ben bu bir tane fıstığımı daha öreyim. Bu son sıramızın sonunda 3 tane mavi fıstığımız olacak. Ben bu bir fıstığımı örüp geliyorum. Dördüncü sırama geçtim arkadaşlar. Bir fıstığımı doldurdum. 3 dolgu yaparak fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar fıstığın tepesine 3 dolgu daha yaparak bir fıstığımı yaptım. Yandaki zincire batarak bir fıstık daha yapıyorum. Yana geçerek bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3 defa dolduruyorum. Bu fıstıklarımın hepsini birden aradan ilmeğimi geçirerek topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu dördüncü sıramızı da arkadaşlar bir tane mavi, bir tane beyaz, 3 tane mavi, bir tane beyaz öreceğiz. Her sırada sıralarımız böyle olacak. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Şöyle ipimi çekerek alttan ipimi uzatıyorum. Buradaki yıldızın zincirine batarak 3 tane dolgu yapıyorum. Fıstığımın dibine geçerek 3 tane de burada dolgu yapıyorum.
Yandaki fıstığa geçerek 3 dolgu da buraya yapıyorum. 2 3, üçünü birden kapatar çekerek kapatıyorum ilmeğimi aradan. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Şimdi 3 tane mavi yapacağız. Bakın beyaz yıldızımız mavinin ortasında oluyor. 1, 2, 3 tane mavi yapacağız. Buraya beyaz yapacağız. 3 mavi, 1 beyaz, 3 mavi, 1 beyaz, 1, 2, 3 mavi, 1 beyaz. Sonumuzda yine 3 tane mavi fıstığımız kalacak. Diğer sırada bir tane fıstık mavi örüp beyaz fıstık öreceğiz. Son sıramızda yine 3 tane fıstığımız kalacak. Bütün sıralarımızı bu şekilde örerek ben biraz ilerletip geliyorum. Arkadaşlar ben lifimi biraz örerek ilerlettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fıstık sırası ördüm. Bakın yıldız yağmurumuz bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Çok da kolay örülüyor. Ben lifimi kare şekline alıncaya kadar şöyle tamamını kare oluncaya kadar öreceğim. Siz de istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Örerek devam edelim. Son halini tekrar birlikte görelim. Lifimi 20 fıstık sırası ördüm arkadaşlar. Şuradan sayınca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. sıramız. Beyaz, son beyazımızı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane beyazımız yine oldu. Her sırada olduğu gibi. Şimdi burada beyaz ipimi nasıl kesiyorum onu size göstermek istedim. Şuraya beyaz ipimi şöyle sabitleyerek bir tane daha zincir çekerek kesiyorum. Beyazla işimiz bitti. Şöyle bakın. Şu şekilde. Şimdi mavi ile örüp sıramı tamamlıyorum. Fıstıklarımı üçer defa dolduruyordum. 3 defa doldurma zaten ideal oluyor. Bu yıldız lifte 4 doldurma çok kalın oluyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde 3 tane fıstığımı kapatıyorum.
Son 3 fıstığımız kaldı. Bunu da üçünü üçer defa doldurarak ipimizi de aradan yürüterek şöyle son fıstığımı da dolduruyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu fazla ipimi keseyim şuradan. Bakın arkadaşlar, son sıramız kaldı. Son sıramızı da bir sıra mavi ipimizle ana rengimizle örerek lifimizi tamamlayalım. Kenarına hep birlikte başlayalım. Lifimi 21 sıra örerek tamamladım arkadaşlar. Bakın şöyle hemen nasıl olduğuna bakalım. Bakın kare oldu tam. Şuradan bakınca, buradan da bakınca tam kare bir lifimiz oldu. İdeal bir ölçü. İpimi buradan kesmiştim. Hemen yandaki fıstığın içine sabitleyerek şöyle bir tane zincir çekerek buraya sabitledim. Şöyle bakın. Şimdi lifimizin ön yüzü burası. İlk başladığım sıramız bura. Burayı baz alarak hemen şu köşeden kenar oyamızı yapmaya başlıyoruz. Kenar oyamızı da yine fıstıkla örümcek yaparak yapacağız. Bir tane zincir çektim. Buraya sabitledim. Bu defa fıstığımı 4 defa dolduracağım arkadaşlar. 3 4. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum şöyle. Çok büyük olmayacak. Şöyle orta büyüklükte. Fıstığımın tepesine batarak şöyle tavşan kulağına benzedi aynı. Bir orta boy örümcek daha yaparak ikinci örümceğimi de onun üzerine yaparak şu şekilde bakın. Fıstığın tepesine üstüne almadan tığımı batıyorum. Yine şöyle orta boy bir fıstık yaparak şurada yandaki fıstığın içine batıyorum üstüne almadan yine. Bir örümcek daha yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yandaki fıstığa geçiyorum. 4 defa 2 3 4. Bu kenar oyası 4 defa doldurunca daha güzel duruyor. Onun için 4 tane doldurdum. 4 defa orta büyüklükte örümceğimi yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum örümceğimi. Şöyle fıstığımın tepesine batarak Sabitledim oraya. Bir örümcek yapıyorum. Tepesine ipimi uzatarak bir örümcek daha yapıyorum. Fıstığımın tepesine batarak üstüne almadan tığımı bir tane zincir çekiyorum. Bir orta boy yine örümcek yaparak yandaki fıstığa batıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel tavşan kulaklı bir kenar oyamız olacak. Bunu lifimizin dört etrafını dolduracak şekilde örerek tamamlayalım. Arkadaşlar lifimi tamamlayarak bitirdim, örerek tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi harika, çok güzel bir lif çalışmamız oldu. İsmi de Yıldız Yağmuru'ydu. Lifin tasarımı tamamen bana ait arkadaşlar. İsmini de ben bu beyaz yıldızlardan esinlenerek Yıldız Yağmuru olarak koydum. Şöyle harika bir lif çalışmamız oldu. Çok kolay, bir günde örüp bitirebileceğiniz çok kolay bir lif. Yıldız örgüden oluyor tamamen. Videolarımı beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarak beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu aktif duruma getirirseniz yayınlayacağım videolardan ilk kez sizlere bildirim gelecektir. Videolarımı kaçırmamak için zil tuşunu aktif durumuna getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir video çalışmasında buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.